Hocam şimdi dünyanın sonunda bir peygamber çıkacağı söyleniyor. O peygamberin ismi neydi? İsa mıydı, Musa mıydı?
İsa Aleyhisselam'ın tekrar yeryüzüne geleceği söyleniyor.
Hocam son peygamber olarak Hazreti Muhammed olduğuna göre bir kez daha mı peygamber gelecek?
Fakat son peygamber Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam doğru.
Ama Hazreti İsa tekrar gelecek.
Fakat İsa Aleyhisselam'ın tekrar ahir zamanda yeryüzüne inmesi peygamber olarak değil. Anladın mı?
Farklı
Yani o cesediyle gökyüzüne alınmıştı. Tekrar bu sefer onun duası vardı. Ya Rabbi beni Muhammed ümmeti yap diye. Cenab-ı Hak onun duasını kabul etti. Tekrar ne yapacak onu? Şimdi sizin ümmeti olduğunuz peygamberin ümmeti olmayı peygamberler bile istemiş. Düşünün bakın. Peygamberlik makamını terk edip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olmak istemişler ya. Nasıl bir peygamberin ümmetiyiz değil mi? Nasıl bir şeref var üzerimizde? Bir bilsek var ya, bir kıymetini bilsek. Şimdi bizim bir abi diyor ki, ya diyor her gün diyor evin yakınında bir meyhane var. Onun önünden geçiyorum diyor. Orada da birisi var. Beni görünce utanıyor, sıkılıyor. Ya hocam işte biz böyle bir yerlere giriyoruz, gidiyoruz, içiyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Allah affetsin, şöyle böyle falan. Her gün diyor mahcup oluyor, her gün mahcup oluyor. Bir gün diyor oturduk konuştuk. Ona anlattım diyor, peygamberimize anlattım diyor. Nasıl bir peygamberimiz var? Anlattım, anlattım, anlattım. Dedi ki, hocam vallahi en kral peygamber bizim peygamber ama biz kıymetini bilmiyoruz dedi diyor. <laughs> Şimdi aslında değil mi? Bizim peygamberimizin ümmeti olmak için diğer peygamberler peygamberliği terk etmeyi göze almışlar. Biz ise ne yapmışız? Eşantiyondan, değil mi? Bedavadan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olmuşuz yani.